Teknoloji ve yapay zekanın kullanımı Alman eczacılarının da gündeminde. Bunu da soracağım size. Alman Eczacılar Birliği bir taslak hazırladı ve hükümete yanlış bilmiyorsam sundular veya sunma hazırlığı içerisindeler. İlk önce bunun detaylarını sizden dinleyelim. Tabii tartışma da yarattı bu konu. Neler söylersiniz bu konuyla alakalı?
Ya öncelikle şunu belirtmek gerekir ki bu bir sürpriz oldu. Neden sürpriz oldu? Avrupa'da ama genel, yani genelde Avrupa'da ama özelde Almanya'da bu gibi gelişmeler çok daha sonra oluyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Yapay zeka veya farklı bir teknoloji tüm dünyada kullanırken biz Almanya'da haftalarca bekliyoruz. <laughs> Ondan sonra kullanabiliyoruz. Onun için yani Alman Eczacı Birliği'nin böyle bir rapor ve taslak hazırlaması biraz e, ilginç oldu. Bir sürpriz oldu, öyle söyleyelim. Çünkü yapay zeka tabii ki hayatımızın her alanında zaten var. İstesek de istemesek de kullanıyoruz. Bir şekilde hayatımıza girmiş. E, e, toplumu müsbet veyahut menfi mi etkileyecek, iyi mi kötü mü onu sonradan göreceğiz. Onunla ilgili de biliyorsunuz tartışmalar var.
Gelen tartışmalar biraz da bu dijitalleşmenin kişisel verileri korumada hani ne kadar etkin olacağına yönelik.
E, evet.
Bazı eczacılar bu konuda endişeli olduklarını söylediler Cemil Bey.
Kesinlikle. Zaten Almanya'ya demin bahsettiğim gibi teknolojinin daha geç gelmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. İşte verilerin korunmasıyla ilgili Almanya'da çok sıkı bir e, yani takip var, öyle söyleyeyim, yasa var.
Hı hı.
Bundan dolayı da her yeni teknoloji, her, her yeni yapay zeka, e, yapay zekanın dışında da işte teknoloji, önce bu e, bu bu, bu e, veri korunma bildirimden önce geçtikten sonra e, kullanılabilir hale geldiği için birazcık uzun sürüyor. E, şimdi Eczacılar Birliği'nin yaptığı taleplere de bir baktığımız zaman şöyle bir şey görüyoruz. Yani aslında faydası olması gereken e, hedefler tabii ki bu raporda, taslakta yer alıyor. Yani e, kişisel bilgilerin dışında işte hasta ve müşteri iletişimin daha hızlı oluşması hedefleniyor. Doğru ilaç tedavisinin tespit edilmesi hedefleniyor.
Hı hı.
İlaç tedarik zincirinin daha verimli işlenmesi e, hedefleniyor. Bir de e, bazı hastalıkların tanınmasında destek alınması gibi böyle hani farklı bir hedef de var. Bu da önemli bir hedef. E, geçen hafta hatırlıyorum Kanada'da yayınlanan bir akademik e, yayında yapay zekanın kullanıldığı bir klinikte, Toronto'da bir klinikte e, ölümlerin azaldığı yer alıyordu. Yani bir şekilde çünkü e, yapay zeka insandan çok daha fazla bir şekilde, çok hızlı bir şekilde verilere ulaşabildiği için hastayı daha iyi, farklı bir şekilde değerlendiriyor. İşte Eczacılar Birliği'nin de aslında ana hedefi bu. Verilere daha hızlı bir şekilde yapay zeka tarafından ulaşabilmek ve bu verileri değerlendirebilmek. Yani yapay zeka bu konuda destekleyecek, tavsiye verecek ama son karar eczacıda kalacak. Yani mesele bu. Tartışılan konulardan bir tanesi de bu. E, yapay zeka sonuçta adı üstünde yapay bir zeka, gerçek bir zeka değil. Verileri kullanıyor, bir şey e, öne soruyor, bir tavsiye veriyor. Eczacı da bu e, tavsiye üzerine karar verecek. Bu değişmemesi gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz hani tıp mesleğinde kişisel ilişki yani önemlidir. Bu yapay zeka tarafından Bir şekilde e, ele alınmayacak.
Olmazsa olmaz.
Kişisel e, ilişkiyi eczacı devam ettirecek ama yapay zeka destekleyecek. İşte tartışmalar da bu yönde aslında.
Cemil Bey, çok teşekkür ediyoruz Almanya gündemini bize aktardığınız için. Almanya'ya selamlarımızı iletiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Türkiye'de selamlar, hayırlı yayınlar dilerim.
Çok sağ olun.